Çemberin analitik gösterimi ile alakalı uygulamalar. M, H, K ve yarıçapı R birim olan çemberin standart denklemi h eksi x eksi h'ın karesi artı y eksi k'nın karesi eşittir r kare şeklindedir. Şimdi burada x artı üçün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir beşin karesi yaptık. Burada beşin karesi dediğimiz yani r kare, yani yarıçapımız beş. Mesela yarıçap eksi on altı dersek yarıçapımız küçüleceği için çemberde küçülüyor. Altta da genel denklem x kare artı y kare artı altı x eksi sekiz eşittir iki. Sağ tarafı yani yarıçapın olduğu yeri büyüttükçe çemberimiz büyüyor. sıfır dersek de nokta şeklinde gözüküyor. altmış dört dersek de yarıçapımız sekiz olacağı için böyle büyük bir çember oluşuyor. Şimdi burada x artı altı y eksi sekiz yaptık. Yani yarıçapımız eksi altıya sekiz noktasında oldu. Burada yerleri değiştirdikçe çemberimiz, yani x'in yanındaki sayıyı azalttıkça çemberimiz sağa doğru kayıyor. İlla yarıçap tam sayı olmak zorunda değil. Böyle eksi doksan, e, yani kök doksan şeklinde de olabilir. Birim çemberin denklemi ise x kare artı y kare eşittir bir olarak bulunur. Zaten bu birim kareyi trigonometride kullanıyoruz. X ekseni kosinüs, y ekseni sinüs şeklinde. Mesela x kare artı y kare eşittir iki dersek yarıçap ona göre şekillenir. bir buçuk dersek yine ona göre şekillenir. Yani r kare eşittir sıfır nokta yetmiş beş ise yarıçap kaçtır şeklinde. Burada da çemberin doğrulara göre durumları var.
M P eşittir R ise doğru çembere teğettir. Teğet kavramını biz nerede görmüştük? İkinci dereceden denklemlerde. Yani x eksenine teğet yani veya beş x artı yedi doğrusuna teğet. Bu teğetlikte ne yapılıyordu ikinci dereceden denklemlerde? İki denklem birbirine eşitleniyordu. Tek bir tarafta toplanıp deltasını b kare eksi dört a c'si bulunuyordu. Ona göre sıfırsa teğet, sıfırdan büyükse iki farklı noktada kesiyor. E, sıfırdan da küçükse kesmiyor diyorduk. Yani burada da aynı mantık var diyebiliriz. Yani illa sorularda vermez teğettir veya keser kesmez iki noktayı diye buradan çıkartmamız gerekiyor. İkinci durumda da mesela M P R'den büyük ise doğru çemberi kesmez. Üçüncü durumda M P R'den küçük ise doğru çemberi iki farklı noktada keser. Bir kiriş oluşturduğu için. Bunlarla alakalı çember bilgisini gerektiren sorular çıkar.